Arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Ne oldu bana? Ne oldu bana böyle?
Arkadaşlar. Ne oldu sana? Ne oldu bana? Ne oldu sana? Ne oldu bana? Hani eskiden taş fırın erkeğiydin. Öyle <laughs> bir anda oldun da. <laughs> Ne olduysa.
Gelin bakalım.
Gelin.
Gelin yavrularım. Gel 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 gel.
Arkadaşlar açılış her zaman. O kadar.
Buyur.
Dayım 10 numara. Vallahi 10 numara. Gerçekten maşallah 10 numara.
20 kilosu 11 kağıt.
İyi.
Anan da yesin, baban da yesin. Yavru.
Ye.
Heh.
Fındık al.
Gel.
Arkadaşlar şimdiden müjdesini verelim. Pazar akşamı saat 7'de ihalemiz var.
Ana.
7'de ihalemiz var. Bugün çekiyoruz. Bir dakika dayıcığım. Bugün çekiyoruz. Yarın şu anda İhsan kardeşimizi bekliyoruz. Şöyle bir kısa, kısa açıklama yapayım. İhalede yani masaya attığımız kuşları, tamam mı arkadaşlar?
Çay suyu ısındıysa hemen bir demlerim.
Gel. Böyle karışık kuruşuk kesiyoruz. Bir daha başlıyoruz. Ayaklarına A'dan Z'ye hepsini sattık. Ayaklarına şey takacağız. Bu renk bileziklerinden takacağız. Ondan sonra masaya atacağız. İsteyen olursa alta bırakabilir. İstiyorum. Veya biz mesela 100 lira dedik. Alta farklı bir fiyat diyebilir. İşte yeşil yüzüklere şu kadar. İşte sineklere bu kadar diyebilirsiniz. Eğer bu şekilde tutturursak arkadaşlar veya bu şekilde eğer talep görürse dediğim gibi canlı yapacağız. Yani ben de bilmiyorum açıkça. İnşallah güzel olur. Şöyle. Dayı.
Efendim?
Şöyle Konya göre ne, sobayı mı yaktın?
Yok. Çayı demledim mi?
Tamam.
Sobayı yakayım mı buraya?
Biraz nereye?
Şuraya.
Yok ya, dışarı olmaz.
İçeriye mi?
Dışarı olur.
İçeriği yakarız ya.
Dışarı pat.
Hadi.
Vallahi o derece. Dışarıya ben hiç soba yakıldığını görmedim. Neyse.
Çekil bakayım.
Dayı Konya yöresinden
Abi ne Konya'yı falan karıştı.
Karaman. Karaman. Bak hele bana var ya dik dik. Ben böyle şey sevmiyorum dayı ya. Ben sana birbirimize gireceğiz ha.
Yaklaşma bana ha.
Şimdi burada.
Bak tulumbayı kaldırdım ben.
Çek trombayı. <laughs> Dayı dur Allah seversen ya. Dur babana Allah'ını. Dayı var ya dayı eski samuraylardan.
Ha.
Dayıcım.
Ona göre. Bunu götürelim de oraya yakalım madem öyle.
Soba dediğim bu mu?
Soba dedim bu.
Bu her yer olur ya. İçeriye de olur dayı.
Tamam mı? Çok ya.
Sıkıntı. Ha, önce yakarız sonra götürürüz.
Heh, o oldu bak. O muazzam akıl oldu.
Fındık, fıstık, ceviz, ceviz. Dayı bunlar çıkmıyorlar. Niye? Atayım biraz yiyin. Biraz.
Abi atabilirsin de yerler çam.
Ha bana mı diyorsun? Be, 100 sene yok öyle dışarıya loku yapmak için. Öyle.
O ne ya? Şu indi. Heh. Orada mı?
Doklar bunlar dayı.
Hı? Ne?
Doklar. Aşıklar falan yok.
Yo, dün sarı erkeğin birini kaçırdı.
Valla.
Onun dalgasına yakalayabilmek için donduk ya.
Dayı anlat. Adamım bakma öyle.
Otur. Oturuyor.
Dayı onu yakıyorsun. Bende astım var. Ona gelemiyorum ben. Ben sana vallahi diyorum dayı gel.
Hayda. Hem yak diyorsun.
Öyle uzaktayım ben. İhsan alacağın olsun. Başka bir şey demiyorum.
Kardeşim evli barklı adam. Ancak kalkar.
Herif diyor ne?
Erkenden kalkarsa yumurtalar soğur. <laughs>
Dayı ne diyecektim ben? Havalar ısınacak mı inşallah yakında? Yoksa
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah, inşallah. Temennimiz o.
he?
Temennimiz o diyorum. Heh.
Kuzularım. Kadanızı alırım. Fındık.
Bu ne lan kadın kızı alırım? O Kayseri işi oğlum.
O kadanızı alırım öyle değil mi?
Ya. Gözün yağını yeri.
Gözünü yağını yerim. Ballık. Kuzularım.
Şuna bak hele.
Ney?
Bizim Kayseri'li Recep'i çağırsak da o yapsa bu <laughs> ihaleyi olmaz mı?
Yapar ya. Yapmaz mı ya?
Ha.
Sorsak yapmaz mı ya? Hepsi yapar reis. Niye ama bizim kimseyle bir sorunumuz yok. Evvelallah yaparlar yani. Ne demişler?
Ya bizim kiminle ne sorunumuz olabilir ki ya?
O kadar reis.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Dayı senden bir İnce uzun bir yoldayım rica ediyorum. Hemen şöyle bir akapela.
Ne? Ben ses sanatçısı mıyım ya?
Dayı rica etsem.
Mücadele mücadele olmaz abi bu iş.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Baba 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 sazını da çalıyor.
Aa tabii ya.
Çalmaz mıyım de?
Çalmaz mıyım ya?
Ha.
Hadi dayı gözünü seveyim ya.
Bilmiyorum ne haldeyim.
Nahal gidiyorum.
Heh.
Gündüz gece, gündüz gece. Allah nur içinde yatırsın ya. Gündüz vallahi gerçekten nur içinde yatırsın dayı. Vallahi bak insan efkarlanıyor ya. <laughs> Hey be dayı.
Kimi ya?
Ne diyorsun sen ya?
Sen kime dua ediyorsun?
<laughs> Ben de bilmiyorum ki. <laughs> Allah rahmet iyi tanırdık falan. Dayı şu ihalede var ya bir de bay şeytanın bacağını kırıyor mu? Var ya kırarız mı dayı? Kıralım dedi.
Ya inşallah da.
Dayı şimdi tamam da.
Bilemem. Bilemem. Yavrum, bilemem. Aman.
Bileydim. Senin için ağlar mıydım? Bileydim. Dayı sen hemen bir kaset çıkartalım olmasa.
Ha oğlum.
Ha?
Bir yapmadığımız iş olmaz.
Yapalım dayı yapalım. Ne demişler? Eksik kalmayalım yerden. Reis. Bizim neyimiz eksik ya?
Değil mi ya?
Öyle değil mi ya?
Ya öyle ya.
Öyle değil mi ya?
Aynen öyle.
Etli ekmek bir de börek gelin bari.
Onu sen diyemiyorsun.
Ben diyemiyorum.
Böyle olmaz.
Sen de o zaman orijinallı dayı.
Bürümeler bürü. Etli ekmek tereyağlı börek bürü. Ama
Helal sana dayı. Gelin. Millet de zannedecek 10 kilo et atacağız üstüne. Isınmak için.
abi 10 kilo et, 5 kilo et yer misin et? Hemen gideyim alayım geleyim.
Yok ya.
Vallahi ya.
Getir, kahvaltılık getirdin ya simit falan. Sen de getirdin getir. Daha ne getir?
Benim kahvaltılığımı bir görsen pastırma, sucuk, peynir, zeytin, efendim ulan yumurta.
Ben simit, ekmek
Ondan sonra ne var lan? Vallahi ne olduğunu da unuttum. Neler var neler.
var. Fındık var.
Vallahi var billah var.
Fıstık. Dayı şöyle bir mesela diyelim ki benim sırtımda bir ağrı var.
Abi yatacağım çiğneyeceğim.
Ha, o başka. Ama şimdi diyelim ki buradan hani tamam her zaman doktorunuza başvurunuz da. Şimdi diyelim ki senin bu meşhur türkün dillere destan fındık fıstık ceviz.
Hangi türkü?
Bak orasını anladık.
Ama
Bu sonunda bal karışımı oluyor ya dayı. Orada bir ip kopuğu oluyor. O ne yani? O ne dayı? O ne? O final touch ne yani? O olunca ne oluyor reisim? Yani sen diyorsun bitirim diyor. Ne orada?
Ne oldu dayı?
Hiç anlamadım.
O zaman ben sana tekrar diyeyim.
Beni bunalttı bu duman.
Geç sen de geç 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 geç.
Yavaş yavaş seninkiler çıkıyor abi. Burada ne varsa alay A'dan Z'ye gidecek.
He, alay. Miro kırmasını da mı yaptı yoksa bunlar bir...
Abi hepsi gidecek işte.
Bunlar kırma mı düz mü? Ben anlamıyorum dayı.
Düz abi ya.
Düz bunlar. Tamam.
Bu koyuları falan. Ha, Parslar var bak.
Tamam.
Bu koyu miroları falan bulamazlar.
Ben anlamam dayı.
Bulamazlar.
O arkadaki değil mi o kapkalanma o siyah?
Bak şu var. Gördün mü?
Hmm.
Bunlar koyu olanlar. Şunlar risasi. O parslı. Neler var neler, nar çiçekleri. Ama
Söyle dayı, nar çiçeklerimiz var. Bozlaklarımız var. Dumanlarımız var.
niye öyle burnundan konuşuyorsun sen?
Dayı grip olmuş. <laughs> Nar çiçeklerimiz var.
Gel, gel bakayım.
Bu bozlaklarımız var.
Sen biraz geri dur.
Tamam dayı. Dayı kayma ha. Arkadaşlar dumanlarımız var. Bozlaklarımız var. Meşhur Yıldıray abi buradan sana selam olsun. Çardaklarımız var. Kimse dayının kuşlarına sahip çıkmaya kalkmasın. Bak buradan o kadar diyoruz. Heh. Bu kara yılanlar. Yılan gibi geliyorlar arkadaşlar. Heh. Yani ben şu anda gerçekten diyorum bak inanmıyorsunuz ama ilkbaharda uçuracağım. O zaman bakacağız yani. Şu anda benim dayı 3 sene önce verdiği kuş var dişi. Onu ben uçuracağım. Bakalım hele bir. Ey maşallah. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Gerçekten diyorum pazar günü saat 7 veya 8 onu bir alta bırakacağız. Bir görün bakalım arkadaşlar. Hepsi satılık. İhale usulü ayaklarına boncuk takacağız. Ondan sonra işte alta yazabilirsiniz. Ondan sonra boncuklar bir hafta 10 gün ayaklarında kalacak. Ondan sonra gelip mesela şuna diyelim ki yeşil boncuk taktık. 15 lira bıraktın. Biz ona 50 lira istedik. Verirse dayı verir, vermezse vermez. Yani o şekil yani. 10 gün içinde yani kaldığı müddetçe
Ballılar, ballılar, ballılar da dumanlılar, ballılar.
bir yanda dumanlılar, bir yanda alalar var.
Hani sen yem attın mı bu
Yok ya, yok atmadım dayı.
Evet.
Yok sen dedin ya zaten çamur olmaz ki dayı, günah. Hepsi aşırı kuşların arkadaşlar. Hepsi aşırı. Sağlıklı kuşlar.
Gel yavrum. Gel kuzum.
Döktür dayı, döktür.
Gel.
Kuzularım.
Cücüklerim.
Fındık, fıstık, ceviz, baldakat.
Cücüklerim.
Ben uçuracağım. Artık yarım dünya sırrı açıklığa geliyor yani. Bundan sonra artık yani olmadı bilmem ne. Ben kendim bende var. Bende bir tane var da.
Ne yarım dünyası ya? Ne yarım dünyası?
Sırrını ben bitireceğiz artık dayı. Dünyaya kime ne ya?
Kardeşim ne? Kime neymiş? Benim sabrımı taşırmasın.
Aynen öyle dayı bak. Sinir yapma dayı.
Anladın mı?
Sinir yok.
Heh.
İlaç kullanıyorsun sen.
Oo, ben böyle şeye gelemem.
Ben güveniyorum dayı.
Allah Allah.
Dayı. No.
Basacak paraya, alacak, götürecek, uçuracak, ondan sonra konuşacak.
Ha.
Anladın mı?
Aynen öyle reis.
Götü boklularda ne varmış?
Aynen öyle reis. Katılıyorum. Menbaası burada değil mi dayı?
Ya
O dayının peşinde. Bir dakika.
sen de bana gaz verme.
Bir dakika dayı, bir dakika. Sen şu göğsünü bir geri at. Urfa dayının peşinde. Ha Urfa.
Hiç kimse benim peşimde değil. Boş ver.
Vazgeçtiler artık ha.
Evet. Ne yapacağım bu?
Dayı sen niye sinir yapıyorsun sen ya?
Mardin, Diyarbakır.
Öyle değil. Diyarbakır yoluna ne Diyarbakır yoluna. <laughs> Dayı gel buradan bunalıma gel. Orada sen gel buraya gel. Gözünü seveyim. Ne yaptın orasına dayı? Hangisini soruyorsun? Diyarbakır'ı mı soruyorsun?
Bırak şimdi Diyarbakır'ı da.
Mardin'e mi gidelim?
Ne zamandan ne zamana ihale yapılacak?
Şimdi bugün bir açılış yapalım. Ama biraz dayı şimdi sen...
Abi bugün böyle paldır küldür olur mu ya? Milletin hiç haberi yok.
Dayı işte şimdi anons yapıyorsun ya.
Bak kardeş, bu aşağıdakiler var ya. Onlar da satılık ha.
Onlar da ihale.
Onlar da ihale.
Tamam. Hazırız diyor.
İsteyen beğensin, gelsin alsın.
Dayı işte zaten gelip alacaklar. Ayaklarına boncuk takacağız. Şurada masada gördüğünüz boncuklardan.
Abi boncuğa ne gerek var ya?
Anlamadın dayı. Mecbur 10 gün kalacak. 10 gün içinde alanı aldı. Giderken boncuklar çıkıyor.
Yani 10 gün falan bekledim ama baba.
Ne kadar bekliyorsun?
Gelecek anında alacak abi.
Anlamadın demek istediğimi dayı. Yayınlanıyor. En az bir 2 gün 3 gün olacak dayı. Sen ne diyorsun ya? İşte onun için arkadaşlar hazır değiliz. Ön şeysi yapıyoruz. Çalışması yapıyoruz dayıyla. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman.
Ulan ne Urfa'ymış be, ne Urfa'ymış be.
Ulan gez... Ne Urfa mı? Ya <laughs> dayı
Ne Urfa'ymış be. Ha geldi adamın işte.
geldi. Gezme ceylan bu.
Aman. Aman.
Yine senden yürüttüler ha.
Reis selam aleyküm. Aleyküm selam. Sağ ol babacığım.
Kardeş, kahvaltımızı burada mı yapalım içeride mi?
Arkadaşlar. Ne dedin dayı?
Sen yedin mi? Ya arkadaş ben sizin bu kaprislerinizden, keyiflerinizden bıktım be.
Ne diyorsun sen ya? Biz olmasak.
Daha yeni uyandım diyor.
Doğru söylüyor.
Ben yemem daha diyor.
Doğru söylüyor. Biraz sonra yiyeceğiz. Ne bağırıp çağırıyor millet? Herkes seni.
Biraz sonra yok arkadaş.
Ne?
Yok biraz sonra.
Bunun da gücü bana yetiyor. <laughs>